Dostlar, hepinize tekrardan selamlar. Bugünkü videomuzda e, sistematik olarak her ay aşağı yukarı nasıl e, artta kapatabilirsiniz? Yani aşağı yukarıdan kastım arada çok nadir ekside kapatmalar olabilir. Ama şu anki durumunuzdan, eğer ki durumunuz kötüyse daha iyi olacağınızı garanti edebilirim. Bu videodaki anlattıklarımdan sonra. Yani beni çok dikkatlice dinlemenizi istiyorum bu videoda. <clears throat> Kendi stratejimden bahsedeceğim baştan aşağıya. E, V I P grupta nasıl bu ay onara e, tekrardan yaklaştık. Her ay nasıl artta kapatıyorum vesaire, bunlardan bahsedeceğim. Ama daha çok tabii ki e, teknik anlatıma dayalı olacak. Yani biraz daha baştan anlatmaya çalışacağım. E, videoyu geçmeden önce e, sizin için de an-, iyi olacak bir kampanyadan bahsetmek istiyorum. Aynı zamanda videomuzun sponsoru Blueberry Fund'dan bahsetmek istiyorum. blueberry funded nokta com. Get Funded diyorsunuz dostlar. Çok güzel bir kampanya var. Black Friday kampanyası. E, gördüğünüz gibi instant fonlarımız var burada. Instant fonlar, e, direkt funded fonlar oluyor dostlar. E, bunlardan satın alabilirsiniz. E, direkt funded fon almak istiyorsanız. Aynı zamanda burada şunu da söyleyeyim. Blueberry Funded'dan hangi fon çeşidini alırsanız alın, e, Ali I P D V I P gruba, e, katılma hakkı kazanabiliyorsunuz. Yani çekilişe katılıyorsunuz. E, ben de fon alanlar arasından, e, gruba bedavaya gelecek insanları seçiyorum. Şimdi şu şekilde One step, two step, e, repeat ve instant seçenekleri var. Two step'ten mesela atıyorum yüz kalık dedik. E, bunlar kurallar burada yazıyor zaten. <clears throat> Üstün körü şekilde. Get funded diyorsunuz. Get funded dedikten sonra şu anda Black Friday kampanyası var. Tüm, e, fonlarda instant, two step, one step, tüm challenge'larda yüzde kırk indirim var. yüzde kırk indirim, e, almak için ve aynı zamanda V I P gruba gelmeye şans kazanmak için Ali kırk kodunu kullanarak şu şekilde gördüğünüz gibi, e, beş yüz dolarlık bir fonu üç yüz dolara alabiliyorsunuz. Yani yüz K'lık fon üç yüz dolara denk geliyor. Çok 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 ama çok uygun bir kampanya. Yani bin beş yüz dolarlık olan bir fonda dokuz yüz dolara falan geliyor. Yani elli K'lık instant fondan bahsediyorum. E, Blueberry Funded'da şu anlık kampanya bu şekilde. <clears throat> Yani ben tavsiye ederim almanızı. Çok da ucuz şu an için. E, yavaştan videoya geçelim. Şimdi şu şekilde dostlar. İlk başta, e, fiyatta dikkat etmeniz gereken şey şu. Swing high ve swing low'lar. Yani fiyatın, e, döndüğü yerleri şu şekilde belirlemeniz gerekiyor. Bakın burada bir low verildi, burada bir high, burada bir low ve burada bir tekrardan high, low ve şu şekilde fiyat ilerliyor. Swing high, swing low için, e, swing low belir-, swing nokta belirleme videomu izleyebilirsiniz eğer bunu hiç bilmiyorsanız. <clears throat> Onun dışında fiyatta benim stratejimde, e, belirlediğim iki şey var. Pardon, üç şey var. Birincisi kapanışlar, ikincisi F V G'ler, üçüncüsü F V G'nin, ee, nasıl desem, F V G'nin kapanışları. Hani birinci maddedeki saydığım kapanışlar tamamen swing high, swing low kapanışları. Üçüncü maddedeki F V G ile, e, sağlanan kapanışlar. Yani fiyatın F V G'ye saygı duyup duymadığı. Şimdi <clears throat> mesela nereden örnek verelim? En basitinden şu an spontane bir şekilde açtım chart'ı sizlere. Mesela altın chart'ında bir tane örnek vardı, geçen görmüştüm. Bakın mesela. Şimdi <clears throat> fiyat daily grafikte. E, şimdi öncelikle, e, dostlar her şeyden önce order block nedir? F V G nedir? E, atıyorum işte breaker block nedir? Bu tarz tanımları şu an öğrenmiş olmanız gerekiyor bu videoyu izlemiş olmak için. O kadar temelden maalesef ki alamıyorum. Onları öğrendikten sonra, <clears throat> yapıları çizdikten sonra işin derinine inebiliyoruz. <clears throat> Şimdi bu yeşil, e, kutu bizim order bloğumuz. Şimdi her zaman, e, size tavsiyem günlük grafikten başlayın analizlerinize. Günlük grafikteki order blokları, e, henüz delinmemiş, yani üstünde kapanış olmamış. Aynı bu şekilde bakın. Şunun gibi. F V G'leri çizin. İlerletilmemiş yapıları çizin. Bu yapıları çizdikten sonra fiyat o yapılara geldiğinde bakın şu şekilde aynen yeşil kutuya geldiği gibi dostlar. Fiyat o bölgelere geldiği zaman ne yapıyorsunuz abi? Direkt dört taşa düşüyorsunuz. Yani daily'nin bir altı. dört taşa düştün. Fiyat önemli bir bölgede. dört taşa düşüyorum. Bakıyorsun. Şimdi fiyat yeşil kutuya nerede gelmiş? İlk temasını burada yapmış değil mi? Bekleyeceksin. Şimdi ne yaptı fiyat? Geldi burada, dokundu buraya değil mi? Dokundu. Bekliyoruz hala. Tekrardan bir yükseliş mumu geldi. Cılız bir bearish mum geldi. Bir önceki mumun üstünde kapatamamış burada. Sonra bir bearish mum gerçekleşiyor. Bakın şu şekilde. Buradaki order block kaybediliyor. Altında kapanış veriliyor. Burası likit alım olduğu için benim için bir order block, likit alım ve breakout var. Benim için bir order block. Ha, kullanabileceğim bir order block değil. Buradaki P D R A'dan dolayı. Şimdi burada tekrardan bu mum geliyor ve bakın ne oldu? Burası güncel low'umuzdu. Burada bir high geldi, hop. Fiyat güncel low'unu kırdı. Bakın bu birinci emare. Yeterli mi? Değil. Yani size demiyorum ki ilk kırılımda atlayın. Fiyat burada bunu yapıp buradan devam da edebilirdi. Burayı manipüle edip. Sizin yapacağınız şey fiyat kırılım yaptıktan sonra geri çekildiğinde tekrardan bir alt zaman dilimine düşüp nasıl tepki verdiğini gözlemlemek.
Bakın burada ne oldu? Bu arada kesinlikle fiyatın ilgi bölgesinde, yani az önceki çizdiğim yeşil kutunun içinde fiyatın, e, F V G oluşturması çok önemli. Fiyatın yönünü değiştirdiğinin bir diğer emareleri F V G'lerdir. F V G'ler oluşmuyorsa sıkıntı var demektir. F V G'lerin oluşmadığı yerde işleme girmiyoruz. Çünkü genelde fiyat şu şekilde F V G oluşturmadan yavaş yavaş yukarı çıkıyorsa, mesela bunu, heh, mesela şu tarz bir yapıysa, şu tarz bir yapı sıkışa sıkışa yükseliyorsa, F V G'ler yoksa ne oluyor dostlar? Fiyat bir anda beklemediğiniz bir anda tasfiye ediyor. Bunun zamanında bilemezsiniz. Tasfiye ediyor. Sonra bam, F V G'leri oluşturarak devam ediyor. O yüzden F V G yoksa işleme girmek yok. Şimdi burada bir F V G oluşmuş. E biz zaten bir iş bir bölgedeydik. E kırılımımız da var. İki tane konfirmemiz var şu anda. Ben buna çiziyorum kutumu F V G'ye. Fiyatın F V G içine çekilmesini bekliyorum. Çünkü biliyorum ki F V G'ye fiyat nasıl tepki verecek. Şu an ben bunu biliyorum. Ama size de göstereceğim. Ne yapıyorsunuz burada? Saatliğe düşüyorsunuz. Fiyat yeşil kutunun içine geldiğinde ne tarz hareketler yapıyor? Bunu gözlemliyoruz. Şimdi fiyat bakın yeşil kutunun içine geliyor. Burada bir high var. Bakın şu şekilde. Bir high, bir low, bir high, bir low. Ve fiyat ne yaptı? Gitti güncel high'ın üstünü temizledi. Bakın böyle lafzı bir kapanış yapmıyor. Burayı temizliyor ve tekrardan ana yönüne de doğru devam ediyor. Siz burada şunu gözlemleyeceksiniz. Fiyat yeşil kutuya geldiğinde bakın şu şekilde ki zaten, e, burası bir, e, fair value gap şeyine tekabül ediyor. Tepine tekabül ediyor bakın. Bizim likidite alımı dediğimiz yer saatlikteki yer bir F V G tap aynı zamanda. Yani çok da tap sayılmaz da yani, e, kısmen diyelim. Çünkü nokta atışı deyip düşmemiş F V G. Ama bizim için bir şey fark etmiyor. Çünkü bizim için asıl sıkıntı olan şey F V G'lerin üstünde kapanış vermesi fiyatın. Atıyorum bu fiyat buraya kadar değil de buraya kadar fitil atsaydı yine bizim için sıkıntı yoktu. Fitiller değil, kapanışlar önemlidir. Kapanışlar kurumsalı işaret eder. Şimdi fiyat burada bu high'ı temizledikten sonra bakın ne yapıyor? Size, size şimdi milimetrik şekilde göstereceğim fiyatın ne yaptığını. Bakın bunu sildim, tamam mı? Burada bakın şunu, ee, bir bullish F V G'miz var. Nasıl, ee, aktarsam diye aynı zamanda kafamda düşünüyorum. Bakın fiyat buna değmiş, geri çekilmiş ve yeni high yapmaya gücü yetmemiş ve bam bunu kırıyor. Bunu kırdıktan sonra bearish F V G oluşturuyor. Devam ediyor. Tekrardan bir bearish F V G oluşturuyor ve onu tapleyip bam diye yıkılıyor. Sizin entry alacağınız yer dostlar burası.
Bunu nerede anlayacaksınız? F V G oluşup oluşmasını bekleyip o F V G tap bekleyeceksiniz. Bu kadar basit. Stopunuzu da e, alınmış bir high'a atacaksınız. Ve hedef en yakın bölgedeki equal lows olabilir en basitinden. Ama bu çok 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 temiz bir setup. Benim çok fazla kullandığım bir setup. Ben bunu kesinlikle size öneriyorum. Dediğim gibi fiyatın ee, değiştiğini ilk başta higher time frame'deki hareketlerinden ee, ve yapılara gelişinden anlayabilirsiniz. Yani ilk başta yapıya geliyor ya fiyat mesela. Yapıya geldikten sonra o yapının içinde önceki hareketlerine dair ne değişiyor bakın. Bu şekilde gelen bir fiyat bir anda şu şekilde hareketlere başlıyor mesela, anlatabildim mi? E, dört saatlikte bakacaksınız, zayıflıkları gördünüz ya, ilk zayıflıkları. İlk zayıflıklar geldikten sonra konfirmalamak için bir saate düşüyorsunuz. üç saat, iki saat falan ben bunlara düşmüyorum. Tavsiye de etmem. Ha, backtestlemişsinizdir, iyidir, onu bilemem ama ben bir saate düşürüm. En azından ben böyle yapıyorum. Yani ben bu şekilde artıda kapatıyorum V I P grubumda. Bu şekilde fonlarımı büyütüyorum. E, fiyat burada zaten ne yapıyor abi? Eee, şu şekilde bir likidite alımı gerçekleştiriyor. Siz diyeceksiniz ki hocam işte buraya alacağını nereden bildik? Buraya şimdi normalde baktığınızda bir saatlik grafiğe, bunu kaldırıyorum bu arada kafanız karışmasın. Bir saatlik grafiğe baktığınızda şimdi hocam işte, e, kırılım geldi. Burası F V G. Ben buradan direkt short alayım. Güncel high'a stopumu atayım derseniz stop olursunuz. Neden? Çünkü burası bakın çizdiğim kırmızı çizginin bulunduğu yer, hatta en azından şurayı çizeyim direkt başlangıcı sizin için basit olsun. Bakın kırmızı çizgiyi şimdi gözlemleyelim bir saatlikte. Heh, bakın zaten sizin stopunuzun neredeyse dibi dört H F V G'nin başlangıcı. O yüzden diyorum yüksek zaman dilimi her zaman daha büyüktür diyor. Yüksek zaman diliminde bir şeyler oluşsun, fiyat yüksek zaman diliminde bir yerlere ulaşsın ve zayıflığını göstersin. Ondan sonra giriş yapacaksınız. Tıpkı buradaki olduğu gibi. Anlatabildim mi? Ve fiyat genellikle, e, bir işe döndüyse teplediği veya aldığı bölgeleri tekrardan alma olasılığı çok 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 düşük. O yüzden burasını bu şekilde ifade edebilirim sizlere. Ki mumların da güçlü olması lazım. Bakın mumlar güçlü, bearish mumlar sert ve büyük. Yani, e, kompres açıda, e, bir yükseliş aynen bu şekilde. Bunun gibi değil yani. Ya da mesela mumların, e, şekli bu şekilde değil. Anlatabildim mi? Şu şekilde olmalı. E, bugünkü stratejimi, bunun ikinci videosunu da çekeceğim bu arada dostlar. İlk videosu bu şekildeydi. Biraz daha başlangıç olarak sizlere anlatmak istedim.
Olay bundan ibaret. Ee, umarım keyif alabilmişsinizdir. Umarım size bugün bir şeyler katabilmişimdir. Ee, çok teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Buraya kadar da izleyen arkadaşlara da teşekkür ederim ayrıyetten. Ee, dediğim gibi V I P grup için veya fon aldıysanız benim, bana ulaşabilirsiniz herhangi bir sorun halinde veya çekiliş için. Ee, bugünlük bu kadar dostlar. En yakın zamanda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum.